Merhaba işte ben Rüsel'le Fortnite oynuyoruz. Fortnite'da şey oynuyoruz. Ne oynuyoruz işte, Fortnite oynuyoruz. Eğik evler falan atladık da yakına adam indi hemen. Silah bulup silah da çıkmıyor abi. Abi yardım et. Abi dans bombası buldum. İyi bari. Ama silah. Abi silah lazım. Bombalı buldum, okey. Anam. <laughs> Ağzına. Ağzına kırdım. <laughs> Dans ederken vurduk ya bir de. Güzel güzel. O silahımız yok. Abi. Abi. Dur sandığı aç. Sal beni. Allah. Tamam şimdi halledeceğim ben seni. Halledeceğim. Sıkıntı yok. Niye sıkmadı lan bana? Neyse. Hop şöyle koyalım. Güzel. Kalkanımızı içelim güvenli alanda. Yani güvenli yerde. Güzel. Güzel. Adam var. Evet, yanına yaklaşalım yavaş yavaş. Yanına yaklaşalım. Vuralım o adamı. Ah. Uzaklaşalım da pompası var çünkü. Hop kalkan basalım ama. Tamam güzel. Gel buraya, benim de pompalım var. Tamam. Hop güzel avladık. Canım bayağı iyiydi. Azalttı bayağı canımı. O yüzden aldık. Hemen gidelim sese. Zaten yetişiriz diye. Güzel avladık. Ne o adam nerede? Avladık onu da, çok güzel. Adamların kilini çaldık bildiğin. Öyle yaptık yani.
Hemen adam gördüm ben. Ama alan gitmem lazım. Alanın içine girdikten sonra adam bana yaklaşırken onu vuralım. Aynen, mantıklı bir hareket. <laughs> Hemen alan gidelim. Oradan arkamızdan adam geliyor. Adam vurarak güzel olur. Yetiştik zaten. Adam da bize geliyor. <clears throat> Evet, adam geliyor. Anladım, çok güzel. 10 silah varmış, hemen onu halledecek. Tamam. Okey. Güzel. Mantıklı bir hareket ettim. Adam tam gelirken canı azdı zaten. Tam gelirken öldürdüm. Güzel oldu. Adam gördüm, denizde adam gördüm. Güzel. Öyle artık. Güzel. Pompalıyla son vuruş yaptık, öldürdük, çok güzel. Onlarla. Aa, adam geliyor. O adamlar çok sıkıntı alıyor. Onun şeyini öldürelim, bir kurtunu öldürelim. Aa, mermi. Hop, öldürdüm hemen. O kurtu çok sıkıntı ediyor, ciddi diyorum. Kurt çok sıkıntı ediyor. Güzel. O kanca eldiveni de varmış. Ya sniper kullanmadığım için sniper'ın yerini alacağım. Kanca eldiveni çok güzel çünkü. Adam gördüm. Hemen kaçalım. Ha, kalkanı bayağı indirdi. Bayağı canım indi. Pompalı ile çok sıkıntı etti. Hemen canını dolduralım. Hemen can doldurma öyle alanı falan girelim.
Pompalı ne olduğunu bilsem. Güzel. Ama kalkan lazım. Bize şu an kalkan lazım. Kalkan vardır inşallah. Adam gördüm. Güzel aldım çoğucak. Bunda kalkan varmış, hemen kalkan basalım. İki tane hem de. Çok güzel. İki tane olması çok güzel. Evet, adamı gördüm. Aa, çabuk kaç, çabuk çabuk. Çok sıkıntı edecek çünkü. Adam ben saklanırken gelmiş. Gördüm orada. Alan da onu attı, çok sıkıntı. Keşke biraz daha bekleseydim. Tam alan girdik. Kalkanım çok az. Sıkıntı olabilir. Ha, gördüm adamı. Yavaş yavaş gidelim. Aa, çabuk kaç. Hemen evin içine girdim. Adam pompalısı var, çok sıkıntı edecek. Ah be. Ya adamı görmeden, hep ben adamı görmeden öldüm ben ya. İlk başta adamı görsem vururdum ben ya. Sonra arkasını geçtim, öyle vuramadım. Ah be, neyse ikinci olduk. 10 kill aldık. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İkinci olduk bu sefer, hep birinci olacağız diye bir şey. Evet. İkinci olduk bu sefer, 10 kill falan aldık. En sondaki adamı yani bilmiyorum, yani görmedim, bildiğin görmedim. Full görmedim. Tek arkasını geçtiğimde vuramadım. O sıkıntı oldu. Keşke yakından biraz daha içseydim, pompalıyla sıksaydım. Güzel olurdu. Neyse. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.